Ama desteğini bekliyoruz.
İnşallah.
Tamam mı abi?
Eyvallah.
Selamet.
İlk sıraya tarafsız bağımsız yargı gelecek dedik. Aynen. Türkiye'nin şu anda en büyük sorunu adalet sorunu. Umutları tüketmiyoruz.
Tabii ki. Umutsuz var ya zaten yaşamıyor o zaman.
Güzel şeyler olacak inşallah. İyi günler. Genel Başkanı 2016'da aslında Türkiye'de yarım kalan bir hikayesi var. Aslında şahsi bir hikaye de Türkiye'nin yarım kalan bir hikayesi. Ne?
Beyoğlu ilçemizin yaklaşık 10 ilçesi, 10 mahallesinde gezdik, saha gezileri yaptık. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.
Biz bugün Beyoğlu'nda şunu gördük. Gerçekten bu millet Sayın Ahmet Davutoğlu'nu seviyor ve Sayın Ahmet Davutoğlu'nun devlet tecrübesine, dürüst siyaset anlayışına, temiz siyaset anlayışına güveniyor ve Gelecek Partisi'ni de Ahmet Davutoğlu ile birlikte kurulan Gelecek Partisi'ni de Türkiye'de bir umut ışığı olarak görüyor. Bugün Beyoğlu'nda bu çalışmayı yapan bütün teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyoruz.